Konuya alıştırmalarımıza devam edelim arkadaşlar. Birinci sorumuzda A ve B pozitif tam sayı olmak üzere kök 72 sayısı A kök B olduğuna göre A artı B'nin alabileceği değerleri bulunuz demiş. Şimdi kök 72'yi dışarıya parçalı olarak çıkartacağız. Kök 72 nasıl çıkar arkadaşlar? 36 çarpı 2 herkesin aklına geliyordur herhalde. Buradan 6 kök 2 olarak çıkar. Peki başka şekilde çıkar mı? Mesela 9 çarpı nedir aynı zamanda bu? 8'dir. 9 dışarıya çıkabilir. 3 kök 8 olarak. Başka nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Burada 8'in içerisinde bir 4 çarpan olduğunu görüyorsunuz. Bunu şöyle de yazabiliriz. Yani 4 çarpı 9 vardı bir de elimizde. 9 var. Bir de 2 kaldı. Buradan 72 ediyor bunlara da baktığımız zaman. Burada 4'ümüz dışarıya çıkar arkadaşlar. 18'i içeride bırakabilirsiniz. Şimdi alabileceği değerleri bulunuz dediği zaman bizim böyle farklı farklı ihtimaller denememiz gerekiyor. Evet, alabileceği değerlere bakalım o zaman. 6 artı 2 8, 3 artı 8'den 11 ve 2 artı 18'den 20 değerlerini alabilir arkadaşlar. Şu an için bunun önünde de bir çarpanı var. O da pozitif tam sayı olduğundan dolayı şöyle de düşünebilirsiniz. 1 artı 72'den de 73 değerini alabilir arkadaşlar. Yani A sayısına 1, 72 sayısını da hiç dışarı çıkarmazsanız 73 değerini de alabilecektir. Pekala, alanı 162 cm kare olan karenin bir kenarının uzunluğunu A kök B şeklinde yazınız demiş. Tam kare bir sayı olmadığından dolayı arkadaşlar karekök dışarısına parçalı olarak çıkacak. Şimdi buradan 81'in iki katı olduğu gözüküyor aslında. Gözükmeyen, yani göremeyen arkadaşlar için de çarpan algoritmasıyla 162'yi asal çarpanlarına ayırabilirler. Biz bunu hemen 81 çarpı 2 diye yazalım. 81 arkadaşlar 9'un karesiydi. 9 olarak çıkar. 9 kök 2 olacakmış bir kenarı bu karemizin. Üçüncü sorumuzda 3 kök 6 sayısı hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır diye sormuş bize. Bunu bulabilmemiz için arkadaşlar bu dışarıdaki sayıyı tekrar içeri atmamız lazım. Nasıl atıyorduk? Karesini alıp atıyorduk. 3'ün karesi çarpı 6. Burada 3'ün karesi 9'dur. 9 çarpı 6'dan 54 gelecek arkadaşlar. Kök 54 sayısının hangi iki sayı arasında olduğunu araştırıyoruz şu an.
49 7'nin karesidir arkadaşlar. Kök 49 ile kök 64 arasında bir sayıdır bu. Yani 7 ile 8 arasında bir sayı olacakmış. Hangisine yakın dememiş ama biz bir de ona bakalım. Buradan buraya arkadaşlar 5 birimlik bir fark var. Buradan buraya ise 10 birimlik bir fark var. O zaman 7 sayısına daha yakın bir sayıymış bu. 4 kök 5 sayısından büyük olan en küçük doğal sayı kaçtır demiş. Şimdi 4 kök 5'i bulabilmek için arkadaşlar 4'ü tekrardan içeri atıyoruz. 4'ün karesi çarpı 5 olacak. Bu da 16 çarpı 5'ten kök 80 olacak arkadaşlar. Kök 80'den büyük en küçük doğal sayı nedir? Kök 81. Bu da bunun doğal sayı olarak okunuşu da arkadaşlar 9'dur. Evet, cevabımız 9 olacak arkadaşlar. 6. sorumuzda A ve B pozitif tam sayı olarak verilmiş. A kök B sayısı kök 252 olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi arkadaşlar en büyük tam sayı değeri nedir onu bir düşünelim. En büyük tam sayı değeri o A ile B sayısı arasının uzak olduğu durumlarda ortaya çıkıyor. Nasıl olabilir bu? 1 kök 252 olarak düşündüğümüz zaman buradaki A'ya 1 verirsek o da pozitif bir tam sayı. Burada toplamları arkadaşlar 1 artı 252'den 253 olacaktır. O zaman bunun tam tersini düşünelim. Yani A ile B birbirine en yakın olsunlar. Yani çıkarabileceğimiz kadar dışarıya bu sayıyı çıkartalım. O zaman ne olacak? Hemen aklınıza gelmiyorsa arkadaşlar ne yapacaksınız? Çarpan algoritması. Buradan 126 gelecek. 2'ye böldük yine. 63 gelecek. 2'ye bölünmüyor arkadaşlar. 3'e böldüm. Buradan 21. Tekrar 3'e böldüm. Buradan 7. 7'ye böldüm. 1. Şimdi ikişerli gruplar halinde alacaktık bunları. 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 7 geliyor buradan. O zaman ben bu kök 252'yi arkadaşlar şu şekilde yazabilirim. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 7. Şimdi ben buradan 2'yi dışarı çıkartabilirim. 3'ü de dışarı çıkartabilirim. Kök 7 kalır arkadaşlar. O zaman A kök B'yi ben 6 kök 7 olarak yazabiliyorum. Zaten birbirlerine artık çok yakınlar. Buradan A'mız 6, B'miz ise 7 olacak arkadaşlar. Demek ki toplamların alabileceği en küçük tam sayı değeri birbirlerine en yakın olacağı değer olacakmış arkadaşlar. Buradan da cevabımız 13 olacak. 7. sorumuza bakalım. Karekök içerisinde 450 sayısının yaklaşık değerini hesaplayabilmek için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir demiş. Burada yapacağımız şey arkadaşlar, karekök 450'yi dışarıya parçalı bir şekilde, yani a kök b şeklinde çıkarabilmek. Buradaki kök b lazım bize. Buradaki kök b'lerden bir tanesi de bunlardan biri olacak. Hemen bakalım. 450 direkt çıkartamıyorsak, aklımıza gelmiyorsa, tam kare olmadığı için de gelmeyebilir zaten. 2'ye böldük 225. Arkadaşlar bu 3'e bölünebilir. 3'e böldük. Buradan 75. 3'e bölmeye devam edebilirsiniz. 25. 5'e böldük 5. Yine 5'e böldük 1. Burada 3'ün karesi, 5'in karesi ve sadece 2 kaldı. Hemen 450'yi artık şöyle yazabilirim. 3'ün karesi, 5'in karesi ve 2. Buradan 3 dışarı çıkar, 5 dışarı çıkar. Sadece 2 kalır. Bu 15 kök 2'dir. Şimdi ben burada 15 kök 2'nin tam değerini bilemiyorum arkadaşlar. Yalnız kök 2 değerini bilseydim tam değerini 15 ile onu çarpardım. Tam değer ortaya çıkardı. O zaman ben kök 2'yi bilmem durumunda arkadaşlar cevabımın tam değerini bulabiliyor olmam gerekiyor. 8. sorumuzda aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi bir karşılaştırma, bir kıyasa gideceksek arkadaşlar ya hepsini dışarı çıkartacağız ya da hepsini tekrar kök içerisine sokmamız gerekiyor. Şimdi kök 45'e baktığınız zaman hepsinin dışarı çıkamayacağı anlaşılıyor. O zaman hepsini içeri sokacağız. Burada 2'yi 4 olarak soktuk geri içeri. 4 ile 45'i çarptık arkadaşlar. Buradan 180 geldi. Karekök 180'miş. Şimdi bu 5'i tekrar içeri atacağız. 5'i içeri atarken arkadaşlar 25 olarak atacağız. 36 ile çarpılacak. Burada bunu çarpmayalım. Beklesin o biraz. Bakın 6'yı 36 olarak attık. 5 ile çarptık. Bu karekök 180. Buradaki 3'ü 9 olarak içeri atıyoruz. 9 çarpı 20'den karekök 180. Gördüğünüz gibi bu da zaten karekök 180. Arkadaşlar büyük bir sonuç çıkacak diye ben bunu çarpmadım. Buradan çarptığınız zaman sonucu bulursunuz ama bu sonuç karekök 180'den farklı olacak. Cevabımız o zaman 5 kök 36 olacakmış. Buradan da cevap arkadaşlar zaten 900 geliyor. Karekök 900. O da 30 çıkacaktır. 9. sorumuzda 16x küp, y kare ve z Sayıları karekök içerisinde dışarıya en sade halini yazınız demiş. Şimdi ilk olarak 16'yı ben 4 olarak çıkartabilirim arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Burada x küp var. X küpü de şöyle yazabilirsiniz. X kare çarpı x. Şimdi x kare dışarı çıkabilir x olarak. X içeride kalacak. Bunu şöyle bir yuvarlak içerisine alalım. İçeride kalacak bu. Y karede arkadaşlar karesini bırakarak dışarıya çıkabilir. Z'nin birinci kuvveti var. Bu da içeride kalacak. O zaman içeride neler kalıyordu? X ve Z kalıyordu. Şimdi ben bunu bir toparlayayım. 4xy karekök xz olacakmış en sade hali. 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda arkadaşlar burada bakın karekök içerisinde sadece bir sayı var. Demek ki benim bunu içeri atmam gerekiyor. Atalım hemen. Atarken arkadaşlar karesini alıp atıyorduk. 3'ün karesi 9'dur. 9 çarpı 7 de 63'tür. O zaman A sayısı 63 olacak. Burada dikkat ederseniz B dışarıda. 180'i demek ki ben karekökün bir kısmını dışarı çıkartacağım. Burada nasıl çıkartabiliriz arkadaşlar? 180'i 36 çarpı 5 olarak görebilirsiniz. Evet, doğrudur. 36 çarpı 5'tir. Bunu hemen şöyle yazalım. 36 çarpı 5 olarak. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 5 içeride kalır. Zaten istediğim gibi oldu bakın. Karekökün içerisinde 5 kalmasını istiyordum. Demek ki B'nin sonucu da neymiş? 6 olacakmış. C'ye bakalım. C'de bir kısmı çıkmış burada. Bir kısmı hala dışarı çıkabilecek durumda. Onu da çıkartalım arkadaşlar. Bu 25 çarpı 2'dir. 25 dışarıya nasıl çıkacak? 5 olarak çıkacak. İçeride sadece 2 kalacak. Bu da C kök 2'ye eşitmiş. Bakın kökler eşitlendi. O zaman buradaki 10 sayısı da C'ye eşit olmak zorundaymış. C'miz de 10'muş. Bunların toplamı istenmiş. 63 ile 10'u topladınız 73. 73 ile 6'yı topladınız arkadaşlar. 79 olacak cevabımız.